Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şevket. Bu videoya Serpit'te arkadaşlar Android Şevket adlı kanalı bırakıyorum arkadaşlar. Yeni kanalımın adı X Shadow Play arkadaşlar. O kanalda abone olursanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Ee, şimdi arkadaşlar X Shadow kanalı için arkadaşlar acil intro, e, banner ve P P lazım arkadaşlar. P P profil fotoğrafı demek, banner kapak fotoğrafı demek, intro da bildiğiniz intro demek. Ee, bir de yaparsanız outro da yap yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, neden Android Şevket kanalını bıraktım onu söyleyeyim arkadaşlar. Aktiflik düştü. Neden? Ee, ben hiç arkadaşlar zaman bulamayıp video atamıyordum. Video atmayınca da arkadaşlar aktifliğimiz düştü. Ee, bu yüzden de arkadaşlar ee, ne bileyim ee, kanala aktiflik düşünce de kana, başka bir kanal açmak istedim. O kanalda da aktifliği toparlayacağım arkadaşlar. Ee, en az arkadaşlar X Shadow kanalında üç video arkadaşlar. En az haftada üç video gelecek arkadaşlar. Ee, yalan değil. Haftada üç video gelecek arkadaşlar. En az. Ee, şu an aklımda zaten üç video var. Bugün üçünü de renderlayıp, renderlayabilirsem atarım arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar kanalımı nasıl bulabilirsiniz onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar e, zaten bu videonun açıklama kısmında da kanalımın linkini vereceğim. Şimdi arkadaşlar Android Şevket'in videolarım e, videolarına gelin. Mesela yani şuraya gelip siz Android Şevket yazın arama kısmına. Sonra girin. Da zaten ilk başta kanalım çıkıyor. Ee, burada başka kanallar falan var. Allah. Şimdi arkadaşlar ne yapacaksınız onu göstereyim. Ee, şuradaki arkadaşlar benim kanalıma gireceksiniz. Sonra buradan arkadaşlar kanal sıfırlandı restart adlı bir videom var ya arkadaşlar. Ona tıklayacaksınız. Burada zaten restart intro var. Şimdi arkadaşlar e, gelelim benim kanalım bu videodan nasıl bulacaksınız. E, geliyoruz yorumlar kısmına. Şurada arkadaşlar görüyorsunuz Android Şevket ben kim dispot atıyor diye bir yorum falan yaptım arkadaşlar. Gerçekten de dispot atıyorlar. Bakın on altı on altı dislike var arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şöyle bakın, X ShadowPlay. Ee, ben herkese bu kanala abone olur musunuz diye e, çoğuna yorum yaptım. Mesela Emre Merdan buna yorum yapmışım. Minecraft tablet bilgisayarı buna yapmışım. Muhammed Play buna yapmışım. Başka kime yapmışım? Süper Oyun T V buna yapmışım. E, Jeton G F X. Sonra başka e, Slow F X. Sonra e, burada kime yapmışım? De Introman'a yapmışım. E, neyse arkadaşlar, dediğim gibi e, bu kanallar e, kanallar değil pardon ya. E, e, şey bu ilk Shadow kanalına abone olmayı, buradan zaten yorumlarını da yaptım. Şunu da arkadaşlar siz de e, zaten kanalın linkini açıklama arkasında koyacağım da siz yine de e, e, şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben zaten yine bu videonun açık e, şey kısmına, ne diyor, yorumlar kısmına X ShadowPlay olarak yorum yapacağım arkadaşlar. Şurada arkadaşlar X ShadowPlay gördüğünüz gibi sekiz abonesi var. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.